Merhaba değerli dostlar, bir Borsa Vadisi videosuna daha hoş geldiniz. Bu videomuz yine TERA ile ilgili. TERA hissesi bildiğiniz üzere 22 Aralık tarihinde 324 seviyelerinden 136 seviyelerine kadar çekilmişti. Bunu bir önceki analizimizde zaten sizlerle paylaşmıştık. Ancak bundan sonraki hareket şu. Görmüş olduğunuz kırmızı çizgiler arasındaki 155 ile 177 seviyesi arasından bir türlü çıkamadık. Saatlik grafiği alarak detayına bakmak istediğimizde ise 170 direncinin ne kadar da güzel bir şekilde muntazam şekilde haliyle çalıştığını görüyoruz. Eğer buralarda bu şekilde devam edersek takılmaya hissede aşağı doğru yönlü hareketler çalışabilir ve tekrardan biz 155 desteği kaybolduktan sonra 136 seviyelerine kadar çekilmeler yaşayabiliriz. Analizlerde hep dediğimiz gibi ana kola çizmiş olduğumuz Fibonacci düzeltme seviyesindeki 0.5 seviyesi olan 176.6 seviyesi trendin yönünü tayin edecek. Acaba bundan sonra gidecek miyiz yoksa daha dinlenecek miyiz? Önceki hareketlerde olduğu gibi. Yoksa buradan aşağı doğru salınmayla beraber 115 seviyeye kadar geri çekilecek miyiz? Bunların hepsini bize gösterecektir. Aynı şekilde TERA ile ilgili sorularınızı Telegram grubumuza gelip sorabilirsiniz. Telegram grubumuzun logosu sarı amblemin üzerinde B ve V harfleri bulunmaktadır. Telegram'da birden fazla borsa vadisi var mecburen. Dolayısıyla TERA ile ilgili bilgileri TERA yazdığınızda grupta TERA ile ilgili analizleri getirecektir. Para TERA dediğinizde o gün para ile ilgili giriş çıkış var mı onların hepsini görebiliyorsunuz. Hatta analiz deyip küçük harflerle yazarsanız analiz TERA dediğinizde TERA ile ilgili bir hacim ve analiz kartı verecektir. Bunu inceleyebilirsiniz. Şu şekilde ben tıklayayım sizlere görün. Aynı şekilde DNA TERA dediğinizde TERA ile ilgili güzel bir grafik geliyor önünüze. Burada TERA'nın tekrardan çıkışında oluşabilecek hareketleri görebilmektesiniz. Ne olur TERA dediğinizde ise TERA'nın önümüzdeki 7 günlük fiyat hareketlerini görebiliyorsunuz. Ve bunu uzatabiliyorsunuz. Mesela ne olur? TERA 30 dediğinizde 30 günlük bir fiyat projeksiyonunu verecek size. Ne olur TERA 90 dediğinizde ise 90 günlük fiyat projeksiyonlarını verebiliyor. Buraya gelip grubumuza bu şekilde inceleyebilirsiniz. TERA diyeceklerimiz bu kadar. Bir başka Borsa Vadisi videosunda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.